Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Balıkesir Erdek'te bulunan seksen metrekare çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Bugün hafta sonu olması sebebiyle buralar yazlık bölge olduğu için işte hafta sonu için gelenler, bir de geçerken uğrayıp inşaatımıza merak edip bakanlar oluyor. Tabii ki de böyle görürse bir şey olmaz da yan taraftan Bordex'i gördüğü zaman merak edip gelip bakıyorlar. Tabii bu şekilde baktığınız zaman biraz betonarme bir yapıyı andırdığı için genel görünüm olarak tabii ki de fark edilmiyor. Yani yarın da bitirirsek sıvaları hiç fark edilmeyecek artık. Bordex midir, nedir alttaki malzeme. Evet, bugün de yorucu bir gündü benim için. E, cephelerde sıvayla uğraştım biraz. Havada normalden, e, mevsim normallerinin üstünde bir sıcaklık olduğu için ekstra avantaj olmuş oldu bize. Harcımız güzel e, kuruyor. Ondan sonra biz de rahat çalışabiliyoruz. Yani rahat giyinip çalışabiliyoruz. Ondan sonra bir de e, bu gelen insanların yanı sıra bir de sürpriz bir ziyaret gerçekleşti yine. Daha önceden Balıkesir'deyken, yani kardeşimiz Balıkesir'den birkaç sefer aradı bize. E, sonrasında bugün konum istedi benden. Melih kardeşim. Bundan da ona e, çok selamlarımı iletiyorum tekrar bu vesileyle. Sürpriz bir şekilde ziyaretime geldi. Ben de çok şaşırdım. E, çocuklarıyla beraber. E, çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir de sağ olsun bu e, höşmerim tatlısından getirmiş. Ayağına sağlık, kesesine bereket. Allah gani gani razı olsun. E, düşünmüş, düşünmesi yeterdi. Bir de getirmişler. E, buradan da onları tekrar andıktan, selamladıktan sonra çok da teknik e, bir şey yok yani bugün sıva, yani file, sıva e, tabii ki de bizim e, evimiz için çok önemli bir unsur. Yani yapılan önemli bir iş ve de en zor işlerden bir tanesi yani file, sıva.
Ha, inşaatta kolay iş var mıdır? Tabii ki de çelik evlerde özellikle yoktur. Çünkü hep bir şeyleri gözetmeniz lazım. Özellikle su girişini çok iyi gözetmeniz lazım. Mesela tuğla bir yapıda bir yere harcı bastığınız zaman, üzerinden sıvandığı zaman e, su geçirgenliği daha az olabiliyor ama bunda bir küçücük bir yer dahi bırakmamanız lazım. Niye? Çünkü sizin çürüyecek, hava alacak profilleriniz var. Onun için tedbir, tedbir, tedbir şeklinde e, yaptığınız işlemleri güzel, katmanları güzel uygulamanız lazım. E, şimdi bizim bir de her işi yapma durumu gibi olmuş oluyor aslında her konuda e, mı? Yani usta nedir? E, usta tanımı itibariyle yanılmıyorsam, yani yaptığı işte uzmanlaşmış, en ince ayrıntısına kadar öğrenmiş ve de bunu kendi başına uygulayabilen kimse diye biliyorum, yani o şekilde okumuştum bir zaman. Yani yaptığımız işte uzmanlaşmışız tabii ki de, en ince ayrıntılarına kadar biliyoruz. Ee, bildiklerimiz bilmediklerimizin belki de yarısıdır. Yani onu da bilemiyorum. Çünkü malzemeler de değişiyor zamanla. Yani yapı teknikleri değişiyor. Kullanılan malzemeler, kullandığın boyanın içeriği bile değişiyor. Yani her şeyde yenilik olduğu gibi teknoloji olsun her alanda, inşaat sektöründe de çok yenilikler var. Yani daha düne kadar işte serpme yapılırdı, astar yoktu. Ondan önce e, ne bileyim hani e, sekizlik, onluk tuğlalarla duvarlar örülür, araya ahşaplar konulur. Sonra bu e, beton oldu, taş oldu, geldi profile kadar dayandı iş ağır çeliklerden. Yani bir sürü materyalle ev yapılabilir. E, kırsalda bunun en güzel örnekleri mesela ben e, bu Safranbolu evleri diye geçer. Mesela han e, tipi, yani daha büyük. Yani iki katlı, üç katlı böyle hani e, ahşapların arasında tuğlalar. Yani eskiden fakir tuğlası derdik biz. Sonra ateş tuğlası diyen var. E, kültür tuğlası şeklinde de e, adlandırılıyor. Şimdi özel olarak yapıyorlar. Yani çok pahalı olduğu için özel olarak işte fırınlar için ve de süs amaçlı. Hatta onu bile kullanmıyorlar. Kaplama şeklinde onların kırmızı küçük küçük böyle örerler. Aralarına siyah veya beyaz derzler çekerler.
O şekilde sürekli e, kullanılan bir malzeme. Çok sevilen bir malzeme daha doğrusu. Eskiden bizim köyde de o tarz evler vardı. Hatta geçen sene Kurban Bayramı'nda e, yakın köye gittik. Kendi köyümüzün dayım bir kurbanlık bulmuştu. Gayet de güzeldi hayvancağız. Ondan sonra gittik, e, orada kasaplar geldi. İşte işlemleri yaparken ben etrafı hayranlıkla izliyorum. Çünkü bizim köy e, biraz daha yenilenmiş durumda. O doksan dokuz depreminden sonra. Ama o, köy, o köyde öyle bir orijinallik var ki yani ne bileyim ben diyeyim seksen sene, siz deyin yüz sene önce atılmış ağaçlar evin kolonları olarak hala yaşamını sürdürüyor ve de aralarında o dediğim kırmızı küçük tuğlalardan var. Ondan sonra yani bayağı bir fotoğraflarını, e, videolarını çekmiştim. E, yani kurbandan çok o inşaatçı olduğumuz için o yapılan teknikleri falan inceledim. Biraz nasıl yapmışlar. Niye? Çünkü e, arayıp sadece çelik ev isteyen olmuyor. Soruyorlar mesela e, eski yapıları da e, restore edebilir misiniz diye. Tabii ki görüp bakmadan bir şey demek mümkün değil. Yani gidip yerinde görmek lazım. Bir ablamız aramıştı bu konuyla ilgili. Hani eski bir yapımız var. Bununla ilgili e, restorasyon çalışması yapabilir misiniz? Hani e, elinizden gelir mi diye sordu. Görmek lazım dedim. Yani neticede yabancı olmadığımız şeyler, malzemeler e, ama dediğim gibi görmek lazım. O da o şekilde. Öyle yani sağ olsun insanlarımız hakikaten kadir kıymet bilen, yani bizim topraklarımızın insanları çok kıymet bilen insanlar. Yani bana tatlı getiriyorlar, bal getirdi e, Oktay abimiz. Çok seviniyorum böyle şeyler olunca. Kendimi daha önce de söylediğim gibi şanslı görüyorum bu konuda. Yani sıradan bir İskender Usta'nın ziyaretçisi oluyor. Yaptığı işlere bakmaya geliyorlar. Bu benim için e, tabii ki de bir usta olan kişinin e, oğlu olarak da aynı zamanda çok sürpriz bir durum değil aslında. Yani ustalık açısından söylüyorum. Yani babam rahmetli inşaat ustasıydı. Çok güzel de alçıpan ustasıydı aynı zamanda.
Tanıyanı da çoktur İstanbul'da Güngören piyasasında özellikle. Çok dostu arkadaşı var. Hatta burada Muammer abime de e, selam gönderiyorum. Ünal abiyle beraber e, kartonpiyerci diye biliyoruz. Yani alçıpancı. Onlar da sanatkar. Hakikaten otuz kırk senelerini bu işe vermiş kıymetli abilerim. Bize ustalık yaptılar vakti zamanında. Biz döküm dökerdik. Onlar kartonpiyer takarlardı. Yani güzel eski günlerdi. Avcılar, Deniz Köşkler o zaman yeni kuruluyordu. doksanlı yıllar. Biz orada döküm dökerdik. Ee, kıymetli bir arkadaşım vardı, Alican. Onu da selamlıyorum buradan. İşte dedi babanı, yani babanın simasına benzettim dedi Muammer abi. Dedi sen dedi Güngören'de Mehmet abi vardı alçıpancı, tanıyor musun dedi. Dedim tanımaz olur muyum? Babamdır kendisi falan. Beni de çok görmüşlüğü varmış ama tam şey yapamadı. Ee, telefonla da konuştuk. Yani dediğim gibi yani buradan bile tanıdık e, insanlar çıkabiliyor. Yani babamı tanıyanlar, bizi tanıyanlar çıkıyor. Bu sevindirici tabii. İşinin ehli olmak iyi bir şeydir. Dediğim gibi usta şöyle, dün akşam bir abim aradı beni telefonla. Örnek verdi. Dedi ki ya dedi başka bir yerde dedi senin yaptığın bu işi yapanlar var dedi. Hakikaten dedi e, sanatkarlar falan ama dedi çok küfür ediyorlar dedi çalışırken. Onlar da videolar çekip paylaşıyor falan dedi. Ben de her zaman şunu söylemişimdir. E, usta olan kişinin e, öncelikle ağzı temiz olacak. Sonra kalbi temiz olacak. Sonra haram peşine düşmeyecek. Yani ustalığın e, sadece usta, ya şöyle söyleyeyim, biz eskiden mesela köyde yaşarken, yani benim çocukluğum köyde geçti, Düzce'nin köyünde. Bizim eve bir sıvacı köyden rahmetli bir e, akrabamız geldi. Adam ne yapacak? Sıva yapacak yani. E, sıva, evin sıvaları dökülmüş, işte kireçleri dökülmüş falan. Sıva yapacak. Ya adama bir hürmet var, bir saygı var. Usta işte ne istersin, işte ne getirelim, su ister misin? İşte yemeğin en güzeli, tavuğun en şeyi yapılır, pişirilir falan bir saygı vardı.
Yani onlar da o ağırlığı hissettirirlerdi yani çok konuşmazlar, çok muhatap olmazlar, e, işlerine bakarlar, işinin hakkını verirler, yani bir milimi ararlar falan. Öyleydi. Yani bu sonradan bu usta tanımı biraz böyle değişti gibi sanki. Yani bu teknik servisler geliyor mesela, işinin ustası olmasını bekliyorsun adamın. Ee, adam yapmayayım diye bakabiliyor. Mesela bizim buzdolabımız bozuldu. Adam geldi. Dedi ki işte servis ücreti iki yüz elli lira. İyi tamam olur yani normaldir, olması lazım. Ama tamir dedi dokuz bin lira. E sonra gittik başka bir yerde tamirin o kadar olmadığını öğrendik. Sonra dolaptan soğuttu bizi arkadaşlar. Onun için gittik dolabı değiştirmek durumunda kaldık gibi şeyler. Yani eline almış böyle çantasını, dövmeler falan böyle acayip tipler. Yani bir de bu tipler türedi biliyorsunuz. Yani böyle kimsenin dövme yaptırmasına, tabii ki de kaslı, yakışıklı olmasına bir lafımız yok yani. Değiliz diye de kıskanmıyoruz tabii. Ama e, teknik servis diye eve gelen insanların bir tipi, şekli, şemali, küpeleri falan bir değişti yani hakikaten dikkat ederseniz, yani sizin de başınıza geldiyse e, çok konuşan, çok bilen, ondan sonra çok kendinden emin, e, tamamen ticari ağız yani kursuna mı gidiyorlar, ne yapıyorlarsa tamamen böyle ticari bir e, pazarlama ağzı şeklinde. Ama bizim anam babam bu eski ustalar alırdı adam takım sandığını, girerdi o musluğun altına, çevir babam çevir, sıkıştır, ıslanır, üzeri başı batar. Yani nerede kaldı öyle ustalar yani şimdi. Ee, bugün biraz çenem düştü sesimin kısık olmasına rağmen. Ee, kusurum varsa affedin. Ee, soda da elimde kaldı. Bunu da içerim az sonra. Şöyle yapayım ben. E, bugün sıvadığım yerleri göstereyim. Hem kuruyan sıvalarımızın olduğu yerlere bakın böyle. Çok güzel yapıştı yani. Çok güzel kabul etti malzeme. Evimizi sevdi yani. Evet, şuradaki iskelede boyumun yettiği yere kadar yapmaya devam ediyorum bugün. Güneş battı ama elimde de bir yarım kova harcım var. Onu da kullanayım öyle gideyim diye düşünüyorum. Ee, burası tamamen bitti. Ön taraf, veranda kısmı.
Burası bitti. Bayrağımız da göklerde biliyorsunuz. Vazgeçilmezimiz yani. Evet, şu üst kısma merdivenle ulaşıp artık parça parça e, işte köşe bentlere yarım da koyabilirim. Çünkü ne uzun kalasım ne iskelem var. Uzun kalas derken uzun kalas olarak profillerim var ama altına koyacak iskelem yok. Onun için bir faydası olmayacağı için anca bu kadar olabildi. O alüminyum merdiven var, onu açacağım. Dayayıp artık bir metre bir metre yukarının sıva işleminde bitirmiş olacağım. Muhtemelen yarın benim sıva işim biter. Çünkü bu arkadaki detaysız düz ama çok sıvı olan duvarım, saçağım buralar kaldı. Evet. Bugünden bu kadar. Şöyle bir uzaktan da bir görüntü vereyim son olarak. Evet. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.